Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Birinci bölümdeyiz. Birinci bölümü çekiyoruz. Evet arkadaşlar. 66 68 arabamız var. Birinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Videoma like atarsanız çok memnun olurum. Evet arkadaşlar, çok memnun olurum. Videoma like atarsanız. Evet arkadaşlar, yarışı kazanmak üzereyiz. Evet arkadaşlar, evet. Yarışı kazanıyoruz. Birinci bölümde 68 arabamız bulunmaktadır. Para seviyesi 14. Para seviyesi 14. 68 arabamız bulunmaktadır. Videoma like atarsanız çok sevinirim. İyi video gelmek isterseniz, videoma abone olmak isterseniz abone tıklayın kanalımın üzerine. Evet, yarışı kazandık arkadaşlar.